Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize. Yine Türkiye yüzyılda hükümetimizde de görev aldım. Sayın Cumhurbaşkanımızın prensipleriyle. İnşallah Rize'ye yaptığımız hizmetlere devam edeceğiz. Pazara, diğer ilçelere yaptığımız hizmetlere devam edeceğiz inşallah. Sporda çok yatırımlar yapmıştık. Bunları devam edeceğiz. Rize'mizin sorunlarını, bölgemizin sorunlarını, pazarın sorunlarını, ilçelerimizin sorunlarını inşallah hem hükümet nezdinde hem Ankara'da Sayın Vekilimizle beraber birlikte takip edip inşallah sonuçlandıracağız. Sizleri seviyoruz tabii. Ben 8 yıl milletvekili olarak görev yaptım. Pazar ilçesi olarak, bölgemizin insanları olarak bize destek verdiniz, sahip çıktınız. Biz de size en iyi şekilde hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem uluslararası arenada hem de hükümette temsil etmeye çalıştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını iletiyorum. Kendisi Rize'ye programa bayramlaşma için gideceğimi söylediğiniz hemşehrilerimize çok selamlarımı ilet dedi. Tabii kendisi de yoğun bir tempodan seçim sürecinden çıktı. Şimdi de önümüzde çok yoğun bir süreç var. Malumunuz bölgemizdeki süreçler çok çok hızlı devam ediyor. 6 Şubat depremleri sonrasında daha çok deprem bölgesindeki vatandaşlarımızla ve oradaki yaraları sarmak için hükümetimizin çok yoğun çabası var. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu yönde iradeleri var. Ama tabii kendi bölgemizi de takip edeceğiz. Buradaki konuları takip edeceğiz, onları taşıyacağız. Rize'miz havalimanıyla turizm eksenindeki gelişmeye açık. Onun için çalışmalar yürüteceğiz vekillerimizle beraber. Biz de üzerimize düşen görevleri gerçekleştireceğiz. Tabii Türkiye Yüzyılı başladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yeni hükümet, yeni kabine, bu kabinede de bizlere görev verdi. Layıkıyla yapmaya çalışacağız, hizmet etmeye ülkemize devam edeceğiz. Tabii ki önemli bir süreç bölgemiz içinde. Bu depremin yaralarını çok kısa sürede sarmayı hedefliyoruz. Onun için bakan arkadaşlarımızla bölgedeyiz. Çevre Şehircilik Bakanımız, İçişleri Bakanımız, AFAD, bütün bakanlıklar görev bölgesinde. Onlar deprem konutlarının yükselmesi için çaba harcıyorlar. Vatandaşlarımızı önce konteynere, ondan sonra da kalıcı konutlara taşımak için yeniden bölgedeki şehirleri imar etmek için çalışıyoruz. Biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak oradaki tesislerimizi yeni kurulacak olan şehirlerde tesislerin yapımıyla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Pek çok şey yoğun, tempo yoğun, her şey inşallah milletimizin iradesiyle, milletimizin desteğiyle başaracağız. Tabii ülkemiz 6 Şubat depremlerine hem bölgemiz olarak hem milletimiz olarak çok büyük bir dayanışma gösterdi. Yaraları sarmak için gayret ediyoruz. Bütün sivil toplum kuruluşları, vatandaşlarımız evlerini açtılar, sivil toplum kuruluşları destek verdiler.
Toplumumuz, ülkemiz, milletimiz ne kadar güçlü bir millet olduğunu, büyük bir millet olduğunu gösterdi. Dolayısıyla çok kısa sürede bu yaraları saracağız. Bu bölgemizdeki insanlara, deprem bölgesindeki insanlarımıza, vatandaşlarımıza onlara layık güvenli konutlar üreteceğiz. Bölgedeki sanayinin gelişmesi için tekrar yatırımları artırarak devam edeceğiz. Yoğun bir tempomuz var. Yeni hükümetin önünde çok yoğun bir iş gücü var, toplam süreç var. Biz de üzerimize düşen görev yapacağız. Bu arada tabii Rize'mize sık sık geleceğiz. Bölgemizdeki konuları takip edeceğiz milletvekili arkadaşlarımızla beraber. Dolayısıyla sizleri gördük, sizleri gerçekten seviyoruz. Bana evladınız olarak sahip çıktığınız pazar olarak Rize'miz, hemşehrilerimiz sağ olsun. Biz de sizi en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık. Bundan sonra da size layık olmaya çalışacağız. En iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Sorunlarımızı birlikte konuşarak çözeceğiz. İnşallah herkese güzel bir bayram diliyorum. Sevdikleriyle, dostlarıyla hayırlı bayramlar diliyorum. Sıhhat, sağlık temenni ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Sizleri gördük, mutlu olduk.
Büyük destekleriyle ilimize, bölgemize, var gücümüzle çalışacağız diyorum. Ben de hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Evet. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Emrinizdeyiz. Evladınız tamam mı?
Şu anda. Hadi yarın.
Onu sorayım mı? Ne yapıyoruz?
Namaz sonrası yine programımız. Tamam, geçelim.
Abi.